Real Madrid gibi dev bir kulüpte oynamak, milyonların hayali. Ama bu hayali yaşayanlar bilir ki zirvede olmak bazen yalnızlıktır. Alkışların arkasında gözlerden uzak duygular, bastırılmış egolar ve kıskançlıklar vardır. Arda Güler'in hikayesi tam da böyle bir dönemeçte başlıyor. Genç yaşına rağmen milyonların sevgilisi olmuş bu çocuk, sahada parladıkça bazı gözler ona farklı bakmaya başlıyordu. O gün sıradan bir antrenman günüydü. Valdebebas tesislerinde güneşli bir Madrid sabahı. Oyuncular sahaya çıktığında antrenman basına kapalıydı. Ama içeriden sızan görüntüler Real Madrid kulislerini karıştırmaya yetti. Arda Güler topu ayağına aldığında tüm gözler onun üzerindeydi. on dokuz yaşında olmasına rağmen oyunu okuması, zamanlaması ve teknik kapasitesiyle takımın yıldızları kadar dikkat çekiyordu. Ama herkes bu durumdan memnun değildi. Özellikle orta sahada oynayan ve son yıllarda forma şansı bulamayan bir futbolcu, antrenman boyunca Arda'ya sert davranmaya başlamıştı. Önce pas istemedi, ardından topu Arda'ya vermek yerine daha uzak bir arkadaşına attı. İlk başta belki yanlış anladık denildi ama sonrasında olanlar dikkatli gözlerden kaçmadı. Bir pozisyonda Arda çalım atmak için hareketlendi. O sırada aynı futbolcu çok sert bir müdahaleyle Arda'yı yere düşürdü. Top ortada yoktu. Müdahale gereksizdi. Teknik ekip antrenmanı durdurdu. Takım arkadaşları şaşkındı. Arda yerdeyken herkes etrafında toplandı. Ama o oyuncu sadece kenara çekildi. Ne özür diledi, ne açıklama yaptı. Bu görüntüler daha sonra sosyal medyaya sızdı. Taraftarlar ayağa kalktı. Bu Arda'ya kıskançlık mı? Genç bir yetenek kıskanılıyor mu gibi yorumlar yağdı. İspanyol basını bile olaya sessiz kalamadı. Marca, Real Madrid'de iç savaş mı başlığıyla haberi verdi. El Chiringuito olayın görüntüsünü saniye saniye analiz etti. Kulüp içinden gelen bilgilere göre teknik direktör ve sportif direktör durumu çok ciddiye aldı. İlgili futbolcu ile özel bir görüşme yapıldı. Disiplin cezaları gündeme geldi. Ama asıl dikkat çeken şey Arda'nın bu olay karşısındaki tavrıydı. Basın Arda'ya mikrofon uzattı. Ama o tek kelime etmedi. Ne şikayet etti, ne ima etti. Antrenmana aynı şekilde devam etti. Yüzünde kırgınlık yoktu. Belki içinde vardı ama dışarı yansıtmadı. Çünkü o sahada konuşmaya karar vermişti. Ve o fırsat çok geçmeden geldi. Hafta sonu oynanacak lig maçında teknik direktör Arda'ya ilk on birde şans verdi. Bu genç oyuncunun kendisini ifade etmesi için büyük bir fırsattı. Maç başladığında tribünlerden yükselen tezahüratlar arasında Arda sahada adeta şiir gibi oynadı. Topa her dokunduğunda tribünler o çocuk bu çocuk mu dercesine hayranlıkla izliyordu. Maçın altmış yedinci dakikasında ceza sahasının dışında topla buluştu. Sol ayağıyla şutunu çekti, top kalecinin uzanamayacağı köşeden ağlarla buluştu. Gol olmuştu. Real Madrid tribünleri ayağa kalktı.
Arda ise sadece başını eğdi, gülümsedi ve gökyüzüne baktı. Ne sevinç çığlığı attı ne abartılı bir kutlama yaptı. O an herkes şunu fark etti. Bu çocuk cevabını vermişti. Maç sonunda teknik direktör basın toplantısında soruları yanıtlarken Arda hakkında şu sözleri kullandı. Arda çok özel bir oyuncu. Yetenekli olduğu kadar karakterli biri. Bugün sadece bir gol atmadı. Sabırla, sakinlikle, duruşuyla büyük bir profesyonel olduğunu gösterdi. Ancak olaylar bununla da sınırlı kalmadı. Birkaç gün sonra kulüp içinden bazı sızan bilgiler, yaşanan gerginliğin daha uzun süredir devam ettiğini ortaya koydu. Aynı futbolcunun soyunma odasında Arda hakkında fazla pohpohlanıyor, medya şişiriyor gibi cümleler kurduğu iddia edildi. Hatta bazı antrenmanlarda Arda'nın performansını küçümsemeye çalıştığı da duyulmuştu. Ancak Arda her zaman aynı çizgide kaldı. Ne savunmaya geçti, ne tartışmaya girdi. Gerçek yıldızlar böyle olurdu zaten. Sadece ayaklarıyla değil, duruşlarıyla da konuşurlardı. Bugün Arda Güler sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da gurur duyduğu bir yetenek haline geldi. Ama bu başarı kolay gelmedi. Sahada sadece rakipleriyle değil, soyunma odasında bile görünmeyen engellerle savaşmak zorunda kaldı. Her genci etkileyebilecek o kıskanç bakışlara karşı olgunlukla, sessizlikle, performansla karşılık verdi. Çünkü Arda biliyordu. Bazen en gür cevap sessizliğin içindedir. Eğer bu tarz hikayeleri seviyorsanız ve Arda Güler'in kariyer yolculuğunu yakından takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.